Evet kıymetli dostlar, hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün düşük level karakterimize farm yapacağız. Açıkçası bu videoyu farm bittikten sonra çekiyorum. Çünkü ilk baştaki giriş videosu maalesef ses kaydı almayı unutmuşum. Bu nedenle bu şekilde olacak bugün ama çok önemli değil. Slotumuzu bitirdik ama girişimizi bu şekilde yapalım. Ufak tefek duyurularım olacak. Mümkün olursa, bir aksilik yaşanmazsa bir sonraki videoda inşallah bir ufak bir çekiliş yapacağım. O yüzden bir sonraki videoyu takip etmeyi lütfen unutmayın. Slotumuza başlayalım. Slotumuzdan beklentimiz tabii ki de Raptor bildiğimiz üzere. Ardından MS ve Blade Axe drop'umuz var. Bunları da atarsa tabii bizi mutlu eder. Yine buradan MS bekleyeceğiz. Mirage Sword bekleyeceğiz. Aynı zamanda 70 levelden düşük olduğumuz için bol bol shell drop alacağız. Videomuza başlayalım. Kısa bir şekilde yine ben hızlandırılmış olarak ilk bir saati vereceğim. Sıkılanlar hemen videonun o kısmını atlayabilirler. İleriki aşamada tekrardan görüşmek üzere. Keyifli seyirler.
They didn't think we could fall in love. Broken from the start, chained to our past. We had closed hearts. We are breaking free. It's just you and me. We might fall apart, but we're running away with our hearts. Can we break free? Can we break free? Can we break free? Can we? They were blinded, tried to deny us. Didn't think we were following Our hearts. We are breaking free. It's just you and me. We might fall apart, but we're running away with our hearts. Can we break free? Can we break free? Can we break free? Can we?
Evet arkadaşlar, 20 saatlik farmımızı bitirdik. Kralımız böyle bir Black Cam'den Buy Item 5M'den şeklinde böyle bir etkinlik yapmış. Şöyle koridor ta EMC'nin içerisine kadar gidiyor. Çok güzel bir görüntü. Hoşuma gitti. Burada da giriş yapayım dedim. Kralımıza da görevinde başarılar dileyelim. Evet, 20 saatimizi bitirdik. Şöyle 3 adet MS'miz var. Bu 3 MS'ye girelim. Drop alırsak videoyu eklerim. Drop almazsak da hesap kitap kısmında tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, MS'lerimize girdik. Bir şey elde edemedik. Burada çöplerimiz var. Çöpleri de mümkün mertebe satmamaya çalıştım. Bunları bir satayım. Ne kadar gelecek? Ondan sonra hesap kitap kısmına geçelim. Evet, çöplerimizi sattık. Buradan da yaklaşık 1M 600K gibi bir rakam elimize geçti. Şimdi gelelim Narki'nin yanındayız. Tabii ki de biliyorsunuz DTC'nin en büyük farmı Shell farmı. 3 tane Raptor'umuz var. 2 tanesini videoda gösterdim fakat bir tanesini maalesef kaçırmışım. Yakalayamadım. Bunu da yapmaya özen göstereceğim artık. Şöyle 2 adet Horn Crossbow bir de Destroyer'larımız var. Bunları açıkçası hesaba katmayacağım ama bunları ben basmayı seviyorum. Artı 7'ler de para ediyor. Şöyle 35 adet kırdırmalık şelimiz var. Bunları kırdıracağız. Narki'den hiçbir şey alamıyoruz. Umarım bu sefer alırız. 118 adet pot kasmışız. Aslında buradan bir 80 adet de göndermiştim. Yaklaşık 200 herhalde. Ben hesabına bakarım hesap yaparken tekrardan. Şöyle materyallerimiz 2073 adet Medal of Leader var. Yine Price of Rage'den de 610 adet var. Bunlar da normalde 2-3K bandında bayı oluyor da ben bunları 1K'dan 1.5K'dan artık bilmiyorum nasıl hesaplarım ama buy her zaman açılan şeyler bunlar da. Şimdi hızlı bir şekilde tellerimizi kıralım hızlandırarak, ardından tekrar görüşelim.
Evet, şimdi kaydı izlemişsinizdir. Gerçekten bu Narki konusunda inanılmaz şanslıyım. Siz de şahit oldunuz. Toplam Narki'den 200K gibi bir gelir elde ettik. Bu da yeter. Hesabımda baktım bu arada 80 adet pot eklemişim bankanın içine. Yukarıdakileri de şöyle şunların tanesi 50K 60K bandında buy pazarı oluyor. Onları da o şekilde hesaplayıp en sonki hesaba dahil ederim. Şimdi slottan 3 adet Raptor aldık. Shell'lerimizden hiçbir şey almadık. 10M 718K coin'imiz var gibi düşünelim. Şunları da 300K hesaplayacağım toplamda. 11M'e düz hesap yaparız. Yine bunlar da bu şekilde. Hesap kitap kısmını tabloya birlikte tekrardan bir kontrol edelim. Bakalım kar mı ettik, zarar mı ettik? Evet, tablo ile hesaplama kısmına geldik. DTC slotunu Priest'e dönüyorlar. Bilmiyorum nasıl dönüyorlar. Çünkü moblar birbirine çok uzak ve bu nedenle çok düşük mob kesiyoruz. Toplam 20 saate 6043 adet mob kesebilmişiz. Buradan 11M bir gelirimiz oldu çöplerle birlikte. MS'lerimiz boş geçti. 3 adet Raptor'umuz var. 200 adet mana potu ve 2683 adet materyalimiz var. 35 adet shell aldık. Shell'leri eğer 300-350K bandından pazara koyarsanız çok rahatlıkla satılabilir ve bu geliri 10-12 bin üzerine ekleyebilirsiniz. Ben kırmayı tercih ettim. Zaten 2 tane 3 tane refinet aldığınızda zaten kendini kurtarıyor. Ben bu konuda şanssızım. Siz belki daha şanslı olabilirsiniz. Masraf kısmında 10 adet genie ve 26 adet hammer'ımız var. Kitap 720 adet. Giderimiz 27M, gelirimiz 46M. Kazancımız burada 18M 750K. Değer mi? Benim için değmez. Dediğim gibi ben bu slotu Asas'a dönme taraftarıyım. Priest bu slot için bence olumlu bir karakter değil ama hala Priest'e dönen çok fazla arkadaş var. Bilmiyorum nasıl dönüyorlar, neler yapıyorlar. Muhtemelen SVSC kullanıyorlar. O da büyük bir zarara sebebiyet verecektir ama bilmiyorum. Ben tercih etmiyorum. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.